Bu telsiz kaydı dinleyen tüm Türkler içindir. Adım Mete. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli bir subayım. Türk Milis Güçleri isimli direniş örgütümüzle beraber çetelere ve yağmacılara karşı savaşıyoruz. Bunu dinliyorsanız yalnız değilsiniz. Yıllardır ben ve yoldaşlarım adım adım, şehir şehir, yerleşim yerleşim savaştık. Bolu, Bursa, Düzce. Şimdi de İstanbul'da güvenli bölgeler oluşturuyoruz. Size zarar vermek isteyen, sizden elinizde olanı zorla isteyen kimse sizin dostunuz değildir ve sizi asla korumayacaktır. Bunu dinliyorsanız silahlarınızı teslim edip hiçbir zorluk çıkartmamak ve söylenenlere uymak kaydıyla güvenli bölgelere gidebilirsiniz. Oralardaki önlemler güvenliğiniz içindir. KızılVeba ile alakalı bilgisi olanlar bunu paylaşsınlar. Hastalığı yakın zamanda görenler, temas edenler veya enfekte şüphesi olanlar karantina sürecinden sonra kabul edileceklerdir. Hepimiz çok fazla kişiyi kaybettik. Sevdiklerimiz ve hayatımızdaki hemen her şeyi. Ama direnin. Umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü yeni bir gelecek için bir araya gelmeliyiz. Yeniden adaleti, güveni, birlik içerisinde yaşamayı sağlamak istiyoruz. Bize katılın. Kimseyi katılması için zorlamıyoruz. Güvenli bölgelerin dışında da kalmak isterseniz unutmayın. Eğer bunu dinliyorsanız direniş sizsiniz. Bu kayıt 24 saat boyunca UHF ve VHF bantlarından tekrarlanacaktır. Bir dahaki güncelleme için Türkiye saatiyle 21.00'da haftaya aynı gün ve saatte sizinleyim. O zamana dek güvende kalın.